İstiyorum. Tamam mı? Sen dün ben Didem'i burada, yani Didem çok kötüydü. O halde bile sana burada bir laf bile etmediysem o Didem olan hatırımdan dolayı. Sen bana hani demişsin ya senin üzerinde don yoktu, ben sana don aldım. Sen bu lafı kullanabiliyorsan zaten dostunu hiç sevmemişsin demektir. Al bu da aldığın donlar, tamam mı? Bak şimdi. Aldın değil mi sen bunları bana? Ben bunları sadece senin yanında giydim. Bak yırtılmıyor bile. Ne kadar para verdiyse artık Buse Korkmaz. Al. Aldığın donlar değil mi bunlar bana? Değil mi?
Lan git.
Sen bunları aldın değil mi bana? Bak bunu yırttım. Bir de bunu almıştım bana. Seninle giydim bunu bir kere. Daha da hiç giymedim. O da sana olan saygımdan sakladım, tamam mı? Senin bende bir hatırın vardı. Artık o da yok canım. Hani ben kendimi pazarlıyormuşum ya. Sana don alıyordum ben. Seni tehdit etmem. Aldığım donları gördük. Ben bunları senin yanında bir kere giyindim. Ondan sonra arkadaşım diye sakladım. Bak ben bunları atabilirdim kavga ettiğimizde. Arkadaşımsın diye sakladım, tamam mı? Çok sinirlendim. Yok benim çilekli bir şeyim varmış. Çilekli bir şeyle benim fotoğrafım varmış. Bana da atsana o fotoğrafları.
Ne?
Ne olabilir kanka? Çilekli bir şeyle benim fotoğrafım varmış, ifşalarım. Lütfen bana at onları lütfen. Ya da yay. Adamsan yayarsın, tamam mı onları?
Oğlum bir şey diyeceğim. Herkesin, yani ifşası olan herkesin şimdiye kadar yayıldı zaten. Seninki olsa seninki çoktan yayılmıştı.
Aynen öyle. Kilotlu sütyenli insanların ifşaları yayıldı. Neyse. Babanın karşısına çıkıp anlatırsam mahvederim seni. Babam da seni bekliyor zaten. Yani babam beni mahvetmeni bekliyor. Yol al küçük kaşar. Ben küçük kaşarmışım arkadaşlar. Oo. Yani ben sana daha hiçbir şey demiyorum. Namus bel altı değildir deyip deyip benim namusuma laf ediyorsun burada. Ne? Sen benim ne namussuzluğumu gördün ki yani? Çok komiksin. Komik duruma düşüyorsun. Yani arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Sadece bana yazdıklarını okudum burada. Yani iyi ya da kötü siz karar verin. Ben küçük kaşarmışım yani, ondan dedim. Küçük kaşarlığımı yaptım burada da.
Seninki de küçük kaçar.
Evet.
<laughs> Şapşal. Ya aslında hani nasıl diyeyim?
Bunlarla bari camları falan sileyim. Boşa gitmesin amına koyayım.
Yer bezi yaparsın.
Camdan aşağı atacağım da adamlar var aşağıda. Bileni sikerim amına koydum o kaşarı. Bilmiyorum ki sanki kendine birine pazarlattırmaya çalıştığını. Bu birinin ismini vermeyeceğim çünkü öyle bir şey olmadığı için onun da ismini kirlenmesini istemiyorum. Bilmiyorum sen kendini birine pazarlattırmaya çalıştığını. Pislik X. Yayın açtırıp pisliklerini döktürme bana.
Yediğin her şeyi biliyorum. Küfür etmiş burada yine, onu söylemeyeceğim. Çok iğrenç, ağzıma yakışmaz. Adam ol, yayında yazdıklarını görüyorum, seni sikerim. Sakın sert bir şey söyleme, sana bacak sokarım. Bacak sokuyor. Neyse. Ben de dedim ki arkadaş diye diğer arkadaşların neden yaptığına bak.
Yayında hayal edenler var mı? Görseli hayal edenler var mı aranızda?
Ne?
<laughs> Aranızda hayal edenler var mı? <laughs> Psikolojim bozuldu yeter artık.
Senin götünde don yok da küfür etmiş yine. Sana don alıyordum ben. Sen bana aldığın bu iki parça şeyin bile lafını yapıyorsan yani yazıklar olsun sana. Ben bunları atmadıysam seni hala affedeceğim yüzünden atmamışımdır. Ve dünden sonra sen bana bunları yazdın ya. Yani yok artık. Gözümde öyle biri yok. Çok umurumdan bilmiyorum ama artık yok yani. Ve Didem'le barışmaya çalışıyorsun sanırım hala. Didem sana asla yem etmeyeceğim, haberin olsun. Didem seninle asla barışamayacak ben burada olduğum sürece. Barışırsın evet yani. Çok beklersin daha. Bak benim çilekli bir şeylerim varmış ve fotoğrafım varmış o çilekli bir şeylerle.
Ah ah.
Onları paylaşmasını istiyorum burada. Ona sesleniyorum.